Sevgili çocuk, bu mektubu postaya verip vermeyeceğime henüz karar verdim. Seni bir gün bulur mu senden sonra kuracağım cümleler, bilmiyorum. Seni bulursa nasıl bulur? Çirkin el yazımı zarfın üzerinde gördüğünde içindekileri merak eder misin? Açar mısın o zarfı? Açmadan sonsuzluğa mı uğurlarsın? Planlamadım bunu yazmaya oturduğumda. Tahayyül dahi edemedim. İnsan birine yazdığı mektubu biraz da kendine yazıyor ya. Aklını ve kalbini kağıda geçirip yüreğini boşaltırken sayfaya, uzaktan bakıyor ya biraz da kendine. Temize çekmek belki. Belki kendi halinde bir bahar temizliği. Bazen içimdeki ormanın karanlığına dalıyorum. Sana anlattığımı hatırlıyorum o ormanı. Bir gece soğuktu hava. Kasım'dı galiba. Sigaranın ışığıyla aydınlanan bir odada. İkimize de ait değildi o oda. Şehirden kaçıp saklandığımız bir ağaç kovuydu daha çok. Sabah ezanının eli kulağında. Ben anlatıyordum. Sen hemen yanımda sessizce uzanmış. Gözlerin kapalı ama uyumuyordun. O ormandaki tekinsiz ruhlardan bahsetmiştim sana. Etrafta sadece çalılara sürtünen kürklerinin hışırtısını duyduğum vahşi hayvanlardan. Burnuma çalınan küf kokusundan. Arka bahçelerin duvarlarını saran yosunlardan. Çok gerilerde bıraktığımı sandığım eski şeylerden. Arada ziyaret ediyorlar beni hala. Dolanıp duruyorlar etrafımda. Ben içeri doğru bir adım daha attıkça kalabalıklaşıyor orman. Tenhalaştıkça kalabalıklaşıyor. Tam olarak görmediğim ama orada olduğundan emin olduğum bir şeyler kesiyor yolumu. Bacaklarıma sürtünüyor. Nefesini üflüyor enseme. Parmaklarıma dokunuyor. İlkokulda tuvaletin kapısının arkasına saklanıp öpüştüğüm çocuk. Babam öldükten sonra kapının önüne özenle konmuş ayakkabıları ve annemin aylarca elini süremediği portmantodaki ceketi. Hala sigara kokan aylar sonra bile. Son bakışı babamın. Ağzı karanlık bir boşluğa dönüşürken gözlerinin içinde tek tek sönen yıldızlar. Salondaki L koltukta uzanmış bana bakarken saniye saniye yıldızsız bir geceye dönüşen yüzü babamın. Bir gece aniden uykudan uyanıp rast geldiğim, pencerede sessiz sessiz ağlayan annem.
Elinde ilk kez bir sigaranın turuncu ışığı. Çok daha önceleri çocukluğumun evlerinden birinde asla tam olarak kapanmayan balkon kapısı. Geceleri uğuldayıp duran, sesinden kaçmak için ağır yün yorganın altına iyice saklandığım ve hep dua ettiğim bir an evvel sabah olması için. Beyaz karın üzerinde kırmızı çocuk çizmelerim. Baharla birlikte mutfak tezgahında yollar çizen karıncalar. Yaz sıcağında yıkanmış balkonlar. Salonun camına pamukla bin dokuz yüz seksen iki yazdığımız yılbaşı. Sütlacın üzerine yağan tarçın. Patates kızartılan babaanne kahvaltıları. Geçmiş arada tüm cüssesiyle abanıyor üstüme. Kemiklerimi çatırdatıyor ağrısı günlerin. Hala. Ve hayat ona yardım ve yataklık etmekte elinden geleni ardına koymuyor. Çekmecede bir tek çorabını buldum geçen hafta. Kendi eşyalarını benimkilerden ayıklarkenki titizliğinin gözünden kaçmış bir hain. Seninkiler gittiğinde rafta devrilip yan yatan kitaplarımı görünce içime kıstırdığım kederi aylar sonra uykusundan uyandıran bir sinsi. Bir çorap, insanı binlerce yerinden bıçaklayıp yere yıkabiliyormuş, gördüm. Bir çorapla konuşabiliyormuş da insan. O güne dek kimseye anlatmadıklarını anlatabiliyormuş bir çoraba. Ona ağlıyormuş da. Bir çorapla bir şişe devirip sızabiliyormuş el ele koltukta. Bazen kendimizi ne kadar önemsiyoruz sevgili çocuk. Bir çorabın hakkından gelemiyoruz baksana. Orman senden sonra daha kalabalık ve daha tekinsiz. Neyin arkasından ne çıkacak hiç belli değil, görüyorsun. Çekmecelerden bile korkar oldum. Ama biliyor musun? Yine de arada sırada daldığım bu ormanı sevdiğimi düşünüyorum. Belki sadece benim ormanım olduğu için. Ellerimi ağaçların nemli gövdelerinde gezdirirken ve yosunlu toprağı hissederken çıplak ayağımın altında, seviyorum bu ağaçları, bu toprağı. Galiba en çok sadece ben bildiğim için nerede olduklarını ve başka kimseyi çağıramadığım için bu ormana. Ne kadar gelse de içimden bunu yapmak. Ama geri dönüş yolunda kayboluyorum bazen. Alakasız karşılaşmalar yaşıyorum o arada. Benim ormanımın dışında dolaşan ne idüğü belirsiz mahluklar sızıyor içeri. Bir süre yan yana yürüyorum onlarla. Anlattıkları hikayelerle kafamı karıştırıyorlar. Öptükleri yerler sanki bana ait değil. Sarıldıkları yerlerde soğuk bir duvardan farksızım.
Uzanıp tuttukları elim, canı çoktan kesilmiş bir parça et. Bakamıyorum yüzlerine. Işıklar hep kapalı kalsın istiyorum. Tanımak istemiyorum onları. Bir vaudeville gibi gecelerim. Bir kapımdan girip bir kapımdan çıkıyorlar. Ortalık toz duman. Bir sürü yanlış anlaşılma, koşturmaca, telaş. Sadece komik değiller, hiç güldürmüyorlar beni. Arkalarında da hiçbir şey bırakmıyorlar. Tek bir çorap bile. Bazen günler sürüyor, bazen aylar eve geri dönmem. Ama üzülme benim için. Üzülür müsün ki benim için? Yine de buluyorum yolu bir şekilde. Eve döndüğümde her şeyin aynen bıraktığım gibi yerli yerinde durduğunu görüyorum. Yeni kitaplar aldım. Kitaplarım sırt sırta dimdik dolduruyor rafları. İyi ki diyorum. İyi ki bazı şeyler değişmiyor. Hep öyle kalıyor. Ben onları nasıl iyileştirdiysem öyle. Çorabını yıkadım. Ütüledim. Bir gazete kağıdına sarıp bir gün çantamda gezdirdim. Sonra metrobüste yanımdaki koltuğa bırakıp bir sonraki durakta indim. Törenleri hep sevmişimdir bilirsin. Geçenlerde okuduğum bir kitapta bir sevgilinin diğerine yazdığı gibi. Mektubumu rüzgara teslim ediyorum. Gerisini bilemeyecek kadar uzağım kıyına. Karşıdan bakınca ışıklarını bile göremiyorum. Sevgiler.